Merhaba arkadaşlar, Leyla'nın Örgü Atölyesi'ne hoş geldiniz. Bugün sizlerle yeni bir model anlatımı yapacağım ve yeni bir yelek öreceğiz. Yelek modeline geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olup destek verirseniz çok mutlu olurum. Abonelik tamamen ücretsizdir. Zil butonunu da aktif hale getirirseniz yayınlanan videolardan haberdar olursunuz. Şimdi kullanacağım iplik Alize Happy Baby. Şişim 3 numara misinalı şiş. Ben başladım. Burası zaten haroşe. Burada herhangi bir sıkıntı yok. Haroşeyi hepimiz örebiliyoruz. Şimdi diğer detayları size anlatacağım. Toplam 72 ilmek yeni doğan için yeleğimiz yeni doğan için olacak. Bu 72 ilmeğin 2, 4, 6 tanesi ön patın bir tarafı. Diğer tarafta da yine haroşe yapacağız 6 tane. Gerisini burada sabit ilmeğin sağından solundan arttırma yapmayacağız. 2 tane ördük, bir tane doladık. 2 tane ördük, bir tane doladık. Arttırmamızı bu şekilde yapacağız. Başka bir model yapıyoruz. Bir tane doladık. 2 tane ördük, bir tane doladık. Tüm sırayı pata kadar böyle 2 tane örüp bir tane dolayarak gideceğiz. Bir doladık, 2 ördük, bir doladık, 2 ördük, bir doladık. Tüm ilmeklere aynı işlemi uygulayalım, gelelim. Evet, önde 6 tane ilmeği normal ördük, geçtik. Şimdi arka sırada pat ilmeklerimizi düz örüyoruz. 3, 4, 5 ve 6. Diğer ilmeklerimizin tamamını ters örüyoruz.
Tüm sırayı ters olarak örelim. Pata kadar pat ilmeklerini düz olarak öreceğiz. Bir arttırma sırası, bir de ters sıra, toplam 2 sıra geçtik. Şimdi bu kısım için 2 sıra daha geçeceğiz. Bunun burası düz tarafı örgümüzün. Bir sırası düz. Yani bu sırayı tamamen düz geçeceğiz. Herhangi bir arttırma ya da farklı bir işlem yapmayacağız. Tüm sıra düz olarak geçeceğiz. Arka sırayı da tüm sırayı ters olarak, patlar hariç ters olarak geçeceğiz. Toplam burada 4 sıra düz örgü görünecek. Arttırması. Evet değerli arkadaşlar, şimdi roba kısmını bitirdik. Kollarını keseceğiz. Diğer gövde kısmına devam edeceğiz. Şimdi neler yaptığımızı anlatayım ben size. 72 ilmekle başlamıştık. Söylemiştim baştan onu. Her iki ilmekte bir arttırmıştık. Demiştim ki 4 sıra geçelim, haroşa yapalım. Ama biz ip ince olduğu için 6 sıra geçtik. Yani arttırma sırası dahil toplam 6 sıra düz yaptık. Sonra 6 sıra haroşa, 3 bir tarafa 3 bir tarafa diş oldu. Yine 2 ilmekte bir arttırma ve düz kısım toplam 6 sıra, 3 diş haroşa, yine 2 ilmekte bir arttırma, 6 sıra toplam oldu. Yine 3 diş haroşa. Şimdi bunun kollarını direkt keseceğiz ve gövdeye devam edeceğiz. İlmek sayılarını şöyle ayırdık. Siz de böyle ayırabilirsiniz. Kollar biraz daha dar olsun isterseniz. Ben burası böyle hoş dursun istedim. Umarım hoş durur. O yüzden böyle ayırdım. Ön için şuraya yazdım ayırırken 29 tane ön, 50 tane kol, 51 tane arka, 50 tane kol, 29 tane ön. Toplam 200 küsür ilmek var burada. 209 saymıştım zannedersem. Toplandığı zaman ortaya çıkar. Kollara çok verdim ki gövdesi normal bebek olacağı için. Şimdi bunu iplik arada kalmış. Sevmiyorum iplik arada kalınca. Şöyle geçirelim.
Şunu çıkaralım. Bu önü ayırmak içindi. Diğer iğneye kadar olan kısmı kapatacağız ilmekleri. Toplam 50 ilmeği kapatıyoruz. Bu şekilde diğer iğneye kadar, yani 6 ilmeği, 50 ilmeği kesip gelelim. İğneye kadar geldik. İğnemizi çıkaralım. Bu bir ilmeği de aslında eksiltmemiz lazım. Şu anda 50 değil 49 ilmeği kapatmış olduk ama bu bir ilmeği sonra kolu birleştirirken ikisini birlikte iç içe geçirip eksilteceğiz. Şimdi bunu düz olarak örelim. Bir sıra arka ilmekleri daha takıldı. İpliğe şişim. Geldik. İkinci kolu keseceğiz şimdi. İğneyi çıkardık. Burada da yine son bir ilmek kalana kadar kesime devam ediyoruz. Son bir ilmeği bir sonraki sırada keseceğiz. Evet, bunu da keselim. Şu iğne noktasına kadar. Sonra önü örelim. Arka sırada buluşalım. Arka sırada tüm sırayı ters öreceğiz. Ama şu koltuk altını bir yapalım beraber.
Şimdi burada bir tane bırakmıştık. Onu bu tarafa, bunu bu tarafa alalım. Şöyle ikisini birlikte örelim. Açılmasın orası geri. Sonra yolumuza devam ediyoruz. Diğer koltuk altında da aynı işlemi yaparız. Sıra sonunda buluşuruz. Şöyle bir bakalım. Evet. Şeker. Şeker gibi. Sıra sonunda buluşalım. Evet, sıramızı geçtik. Şimdi model kuralım buna. Şöyle alalım. Patı örelim. Kuracağımız model 8 ve 8'in katlarından oluşmakta. Artı 1 en sonunda geçiş için lazım bize. Ve az önce saydım. Tam net gelmiş bu ilmekler. 8 ve 8'in katları artı 1 ilmek var elimde şu anda. Şimdi pat ilmeklerini ördükten sonra ikisini birlikte düz ördüm sağa doğru. Bir tane doladık. Bir. Bir tane doladık. Doladıklarımızı sayıyoruz. Toplam 6 tane dolayacağız. Üçüncüyü doladık. Bir düz. Dördüncüyü doladık. Bir düz. Beşinciyi doladık. Bir düz. Altıncıyı doladık. Şimdi burada üçünü birden öreceğiz. Şöyle içten üçünü birden örelim. Bir doladık. Bir düz. İkinciyi doladık. Bir düz. Üçüncüyü doladık. Bir düz. Dördüncü bir düz. Beşinciyi doladık. Bir düz. Altıncıyı doladık. Üçünü birlikte. Altıncıyı dolayınca sıradaki üç ilmeği birlikte örüyoruz. Bir doladık, bir düz. İkinciyi doladık, bir düz. Üçüncüyü doladık, bir düz. Dördüncüyü doladık, bir düz. Beşinciyi doladık, bir düz. Altıncıyı doladık, üçünü birlikte. Bir doladık ve yolumuza devam edeceğiz. Aynı şekilde sıra sonunda buluşalım. Son modeli beraber yapalım. Bir doladık, bir düz. İkinciyi doladık, bir düz. Üçüncüyü doladık, bir düz. Dördüncüyü doladık, bir düz. Beşinciyi doladık, bir düz. Altıncıyı dolayınca son iki ilmek şöyle sola doğru birlikte ördük. Sonra patı örüyoruz.
Bu model toplam 6 sıradan oluşuyor. Şu anda bu sırada arttırdığımızı sonraki 4 sırada, yani ön yüzlerdeki sıralarda eksilteceğiz. Şimdi bu sırayı patı düz örüyoruz. 6 tane ilmeği. Sonra sıranın tamamını ters olarak öreceğiz. Evet. Sıranın tamamını ters olarak örüp gelelim. Örgünün ön yüzündeyiz. Şöyle pattı bir örelim. 3, 4, 5, 6. Şimdi buradaki doladığımız iplikle önündekini birlikte öreceğiz. Bu sıralarda artık eksiltiyoruz. Az önce ilmekleri çoğaltmıştık. 1, 2, herhangi bir dolama işlemi, arttırma işlemi yok. 4, 5, 6 ve 7. 7 tane ilmeği ördükten sonra, pardon 8, 9 tane öreceğiz. 9. Şurası üçünü birlikte ördüğümüz yer. Burada yine üçünü birlikte örüyoruz. Herhangi bir arttırma işlemi yok. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane ilmek ördük. 2, 4, 6, 8, 9. Üçünü birlikte. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane ilmek ördük. Üçünü birlikte ördük. Bu şekilde bu sıranın tamamını örüp arka sırada herhangi bir şey yapmadan ters geçiyoruz. Tamamen tüm ilmekleri ters örüyoruz. Tabii patlar hariç. Sonra ön sırada yeniden buluşalım. Yine ön sıradayız ve bu sırada da artırdığımız ilmekleri eksiltme sırası.
1, 2, 3, 4, 5, 6. Yine ikisini birlikte örüyoruz. Sonra 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ilmek. Üçünü birlikte örüyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ilmek. Üçünü birlikte örüyoruz ve bu sırayı da bu şekilde geçiyoruz. Başlarken ikisini birlikte, sonda yine en son kalan iki ilmeği birlikte öreceğiz. 7 düz, 3'ü birlikte. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Düz, 3'ü birlikte. Şu üçü birlikte ördüğümüz noktaları kaçırmazsak örnek güzel gider. Şimdi bu sırayı geçelim. Ters sırayı ilmeklerin tamamını ters olarak örelim. İkinci örneği şöyle bir tane modelde beraber kuralım. Gelip tekrardan ön yüzde buluşalım. Toplam 6 sıra ördük ve ilk örneği bitirdik. Şimdi ikinci örnekte şöyle bir iki tane kuralım beraber. Sonra yeleğin sonunda buluşuruz. Yine örelim patı. 2, 3, 4, 5 ve 6. Yine ikisini birlikte ilk sırada yapmış olduğumuz gibi bir doladık. Doladıklarımızı sayıyoruz. Gerçi yeri belli şurada. 3 tanesini birlikte örene kadar dolayacağız. 2 doladık. 3 doladık. 1 düz. 4 doladık. 1 düz. 5 doladık. 1 düz. 6 doladık. Üçünü birden örüyoruz. Geldik 3'ü birlikte örünme noktasına. Hemen bir doladık. Bir düz. Bir doladık. Bir düz. Bir doladık. Bir düz. Bir doladık. 4. Bir doladık. 5. Bir doladık. Üçü birlikte örme noktasındayız. Sağını ve solunu alıyoruz. Üçünü birlikte düz olarak örüyoruz. Evet, bu model şu arttırma işlemine de çok yakıştı. Şimdi tüm gövdeyi örelim. Yeleğin sonunda buluşalım. Hepimize kolay gelsin. Yeleğimiz bitti. Çok tatlı oldu. Hepten yeni doğan için oldu. Şöyle küçük oldu. İpi de bayağı bir arttı. Bir patik eder yani.
Şimdi kaç tane karnabahar örgüsüydü bu? Kaç tane model uyguladık? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 model uyguladık. Sonra 2, 4, 6 tane de haroşa ile bitirdik yeleği. Yeni doğan bebiş giyecek bunu. Düğmelerini diktim. Son düğmeyi beraber dikelim. Yerlerini işaretlemiştim. İğnemi buradan alıyorum. Şöyle küçük bir düğüm oluşturdum. Şurada ipliklerin arasından takıyorum. Alttan geçirmiyorum. Altta düğüm görünmesin diye. Düğmemi koydum üzerine. Şimdi alttan üstten dikeceğiz. Kalın ip olduğu için iki kere üstten geçirmek yeterli olur. Düğmenin altına ipimi çıkardım. Şöyle bir iki sarıyorum. Sonra sağdan soldan yine düğmenin altına gelecek şekilde ilerliyorum ve kesiyorum. Bunu keserken örgüyü kesmemeye dikkat ediyoruz. Düğmemizi diktik. Şimdi ölçülerine bir bakalım. Kitapta durdu. Böyle bebek yeleklerini örerken seve seve yapıyorum. Şimdi şuradan şöyle dursun ki ekran tam göstersin. Omuzdan etek ucuna 28 santim, koltuk altından beden 20 santim. Evet, bir videonun daha, bir modelin daha sonuna geldik. Umarım siz de keyifle ve severek örersiniz. Bir başka videoda başka bir modelle buluşmak dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın, sevgiyle kalın.